İnsan Kaynakları, Eğitim ve Etkinlik Takibi. Öncelikle eğitim ve etkinlik kaydını oluşturmamız gerekmektedir. Burada eğitimin adı, eğitim yeri, süresi, eğitimi düzenleyen firma, eğitimciler gibi bilgiler girilmelidir. Katılımcı listesine o eğitime katılacak personeller eklenmelidir. Eğitime katılan veya katılmayan personellerimizi detay bölümünden durumunu değiştirerek kaydedebiliriz. Personellerimize vermiş olduğumuz eğitim veya etkinliklerde katılıp katılmadığını takip edebiliriz. Eğitim ve etkinlik katılımcı listesi raporunda personellerimizin hangi eğitimlere katılıp hangi eğitimlere katılmadığını takip edebiliriz. Eğitim ve etkinlik listesi üzerinden yapılan eğitimleri takip edebiliriz. Personel kartı içerisinden de personelin katılmış olduğu eğitimleri veya katılmadığı eğitimleri takip edebiliriz.